Merhabalar sevgili dostlar. Bugün Amerikalıların peşine düşmüş olduğu Çelik Kubbe projesinin kapsamlı bir proje biliyorsunuz. En önemli kritik noktalarından biri olarak görünen Göksur projesinden bahsedeceğim. Hava savunma füze sisteminden bahsedeceğim. Gerçekten son dönemlerde altına imza atılmış en kritik projelerin başında geliyor kendisi. Türkiye'nin Çelik Kubbe projesi ulusal hava savunma kapasitesini güçlendirmeyi hedefleyen önemli bir girişimdir. Projenin denizlerdeki önemli parçalarından biri Aselsan tarafından geliştirilen Göksur Yakın Hava Savunma Sistemi'dir. Göksur gemi, savar füzeleri, savaş uçakları, helikopter gibi tehditlere karşı kritik bir rol üstlenebiliyor. Aselsan ve TÜBİTAK SAGE hava ve füze savunma alanındaki bilgi birikimlerinin ortak derecede kullanılması, ileri teknolojileri bu alanda kullanmaları ve bu sistemi geliştirmeleri gerçekten önemli bir faaliyet. Göksur Yakın Hava Savunma Füze Sistemi özellikle kısa menzilli, yüksek hızda hareket eden tehditlere karşı etkili bir koruma sağlayacak. Bu sistem 360 derece tehdit imha yeteneğine sahip. Yeni nesil arayıcı başlıkla, güdümlü mermilerle, çok hedef önleme kabiliyetiyle, 360 derecelik hareket kabiliyetiyle düşman unsurları yok edebilecek güçte bir unsur. Bu arada arkada da Göksur'la alakalı görüntüleri de görebiliyoruz. Göksur hem kendi başına yani müstakilen kullanabiliyor hem de bazı platformlara entegre olarak çalışabiliyor. Göksur veri bağlantısı, ara safha güdüm ve yüksek hedef atış önleme olasılığı gibi birçok özelliği de bünyesinde bulunduruyor. Muadillerine baktığımızda dünyada Göksur gibi sistemlerin özellikle kötü hava koşullarında veyahut da kötü çevre şartlarında çalışmasını, stabilizasyonu ve hedef imha oranlarının çok çok üstünde olduğunu görüyoruz yerli üretim olan Göksur'un. Göksur'un tasarımı modüler bir yaklaşım benimseyerek farklı konfigürasyonlarda çözüm sunmakta. Göksur, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen deniz platformlarının hava savunma ihtiyaçlarına uygun Göksur IR füzesini de kullanmakta. Bozdoğan hava hava füzesinin deniz platformlarına uyumlandırılması, test sürecinin başlatılması da bu noktada çok önemliydi. İlerleyen süreçte atışlı test kampanyaları ve kalibrasyon süreçlerini tamamlayacak ve Göksu'nun kısa sürede Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na hizmete sunulması hedefleniyor. Çelik Kubbe projesi Türkiye'nin hava savunma sistemleri yerli ve milli olarak bunların bir sistem halinde, bir habitat içerisinde kullanılmasıyla somut bir görünmeyen duvar gökyüzüne inşa etmeyi kapsıyor. Bu proje ulusal güvenliğin sağlanması, çevremizdeki tehditlerden olabildiğince korunmamız ve bu güvenli ortamında ülkedeki birçok farklı gelişmeye de öncülük etmesi açısından çok çok kritik ve hayati rol oynamakta.
Çelik kubbe özellikle düşman hava saldırılarına karşı çok katmanlı bir savunma sağlayarak Türk ordusunun caydırıcılık ve müdahale yeteneklerini önemli ölçüde arttıracak. Modern savaş koşullarında etkili olabilecek entegre bir savunma mekanizması oluşturmayı hedeflemekte. Bu sistemler radarlar, sensörler, komuta kontrol merkezleri, çeşitli hava savunma füze sistemleri gibi teknolojik unsurları bir araya getirerek hava sahasını 360 derece kesintisiz korunmasını mümkün kılacak. Yine burada Göksur'un atış başlığını görmekteyiz. Az önce Göksur'un içerisinde kullanılan o füzeyi görmüştük. Yine burada entegre edilecek olduğu gemilerden bir tanesini görüyoruz. Helikopterlere, hava araçlarından atılan füzelere, kara araçlarından deniz unsurlarına gönderilen füzelere çok önemli bir önlem sağlayabilecek bir sistemden bahsediyoruz. Ve alt teknolojisine baktığınızda kısa zamanda böyle bir teknolojinin elde edilmesi özellikle Amerika'daki ve Rusya'daki muadilleriyle karşılaştırıldığında onların fiyatlandırmasına göre satış fiyatının da öngörülende 4 kat daha ucuz olacağı ve hem silahlı kuvvet anlamında rakip unsurlara karşı üstünlük sağlayacağının yanında pazarda da rakip unsurlara karşı çok büyük bir rekabet gerçekleştirebilecektir. Çelik kubbenin içerisinde önemli bir enstrüman olacak. Çelik kubbe, balistik füze, seyir füzesi, insansız hava araçları, savaş uçakları, roketler, helikopterler gibi birçok tehdide karşı çok katmanlı bir savunma sağlayarak Türk Hava Kuvvetleri'nin geniş bir korunma yelpazesi sunacak buraya. Ayrıca sistemin modüler yapısı ihtiyaç duyulduğunda yeni teknolojilerin ve savunma unsurlarının hızlı bir şekilde entegrasyonuna da olanak tanır. Böyle bir kubbe tarzı hava savunma sisteminin dünyada çok az ülkede bulunduğunu biliyoruz ve şöyle düşünüyoruz. Türkiye'nin kuracak olduğu Çelik Kubbe projesi alçak irtifada da çok etkili olacak. Mesela bazı drone saldırılarının o leş bir ülke, İsrail'den bahsediyorum yani. Tam adını söylemeyelim, İsrail diyelim biz onlara. Onları mesela alçak drone saldırılarına karşı savunmalarının çok zayıf olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin Çelik Kubbesi'nin bu noktada da önemli bir fark yaratacağı biliniyor. Bu proje Türkiye'nin hava savunma sistemlerinde dışa bağımlılığını minimize etmeyi hedeflemekte. S-400, Patriot gibi bazı unsurları satın almak zorunda kalmayacağız. Yerli üretim sayesinde Türk savunma sanayi daha da gelişecek ve teknoloji transferleriyle yenilikçi süreçler daha da hızlanacaktır. Böylece Türkiye kendi savunma ihtiyaçlarını karşılamada uluslararası pazarda da az önce bahsettiğim hususlar noktasında ve diğer alanlarda rekabet edebilme gücünü de daha da arttıracak.
Bu gibi askeri bir takım modern teknolojik müdahaleler Türk ordusunu güçlendirirken ülkenin güvenilirliğine de katkı sağlayarak ekonomik yatırımların hızlanmasını tetikler. Türkiye'nin stratejik caydırıcılık kapasitesini arttırarak önemli ölçüde birçok noktada avantaj sağlar. Baktığımız zaman Göksu ve Çelik Kubbe projelerinin genel önemleri nelerdir? Göksu'nun geliştirilmesi Türkiye'nin deniz kuvvetleri için önemli bir savunma yeteneği kazandıracak. Bu sistem denizlerdeki çeşitli hava ve füze tehditlerine karşı etkili bir koruma sağlayacak ve donanmanın savunma kabiliyetini muazzam derecede güçlendirecek. Göksu'nun sahip olduğu yüksek teknoloji ve çoklu hedef önleme kabiliyetleri deniz platformlarının güvenliğini arttıracak. Çelik Kubbe projesiyle Türkiye hava savunma alanında hem karada hem havada hem denizlerde önemli bir perspektif yakalamış olacak. Güçlü savunma kapasitesiyle baktığınız zaman ticari anlamda da katkısı ülkeye çok çok fazla olacaktır. Bakın bir zamanlar hava savunma sistemlerimiz için S-400'leri satın almıştık. Satın aldığımız S-400'ler Amerika'dan gelecek olan F-35 alımımızı orada üretim ortağı olmamıza rağmen burada bir engel teşkil etmişti. Ardından birçok kavgalar, krizler gerçekleşmişti. En son Amerika'dan S-400'leri satın, elinizden çıkartın, F-35'leri alın dedikleri de bir kısa dönem yaşadık. Ardından baktığımız noktada geldiğimiz yerde şunu görüyoruz. Lockheed Martin bir fotoğraf yayınlıyor. Türkiye'yi çileden çıkaracak fotoğraflar bunlar. Türkiye'nin üretim ortağı olduğu, üzerinde Türk bayrağının motiflerinin bulunduğu F-35 savaş uçaklarının sadece S-400 tedariğinin bahane edilerek baktığınız zaman buradaki tutumla birlikte kim demişti o lafı da, Jeff Flake demişti değil mi? ABD'li büyükelçi söylemişti. Fotoğraf yayınlıyorlar ve bu fotoğraflarda Türkiye'ye verilecek olan F-35'lerin bir kısmının Japonya'ya, bir kısmının da resmen bizi vursun diye Yunanistan'a verildiğini görüyoruz. Bu gibi kritik noktalar aslında Türkiye'yi kendi yerli ve milli hava savunma ürünlerini ortaya koymaya mecbur kıldı diyebiliriz. Bu noktada sadece Amerika ile olan ilişkilerimiz mi mevzu? Hayır değil tabii ki de. Yanı başımızda bulunan İsrail'in güvenliği için de Türkiye'ye birçok askeri noktada ambargo uygulamaya, ambargoların netice vermediğini gördüklerinde farklı operasyonlarla bugün ürettiğimiz teknolojileri de durdurmaya, yok etmeye, dört koldan çalışmaya, faaliyet yürütmeye, 6. kol operasyonlarını yapmaya devam edecekler. Bizler de bu ekranlardan bu operasyonları deşifre etmeye devam edeceğiz. Bir taş üstüne bir taş koyan herkesten, özellikle savunma sanayi alanındaki projelerde, yani burada çalışan mühendisten teknisyenine, yatırımcısına, onlara çay getirip götüren çaycısına kadar herkesten Allah gani gani razı olsun diyorum. Sevgili dostlar, videoyu beğenerek, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Öyle beğenmediyseniz beğenmenize gerek yok. Abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ve katıl butonundan da bizlere desteklerinizi iletebilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın efendim.